Sevgili abonelerimiz merhaba. Yine ilginizi çekecek bir video ile karşınızdayız. Sevilerek izlenen günlük dizi Kan Çiçekleri oyuncularının özel hayat ilişkilerini sizlere özel olarak araştırdık. İyi seyirler. Selinay Taşol, güzel oyuncu dizide Zümrüt karakterine hayat vermektedir. Güzelliği ve oyunculuğu ile dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Selinay, müzisyen ve oyuncu Can Kızıltuğ ile sevgilidir. Ceyda Pınar, dizide Derya Yıldız karakteriyle geniş kitlelerin beğenisini kazanan güzel oyuncu yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki yılında Eyüp Menteşe ile evlenmişti. Hilal Kuvvet, başarılı oyuncu Hanife karakteriyle karşımıza çıkmıştır. Evlidir ve dünyalar tatlısı bir çocuğu vardır. Dilek Güler, dizide Cevriye Demir karakterine hayat veren güzel oyuncunun sevgilisi bulunmamaktadır. Gökhan Gürdeyiş, dizide Fırat Karabey karakteriyle izleyici karşısına çıkan yakışıklı oyuncunun sevgilisi de kendisi gibi sempatik birisidir. Göksel Kayahan, dizide Cihan Karabey karakterine hayat veren yakışıklı oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Berkay Çınar, dizide Ali karakterine hayat veren genç oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Barış Baktaş, dizide Baran Karabey karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu iki bin yirmi bir yılında evlenmiştir. Eşinin ismi Gülüm Baktaş'tır. Yağmur Yüksel, dizide Dilan Demir karakterini canlandırmaktadır. Güzel oyuncunun sevgilisi bulunmamaktadır. Peki siz hangi çiftimizi beğendiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.